Sağlık ürünleri üretimi gerçekleştiren LEB Gıda ve Sağlık Ürünleri işletmesine konuk oluyoruz. İşletme sahibi Elif Koçyiğit ile yapılan röportajımız sizlerle.
Teşekkürler Simge Tertemiz. İş Dünyası ekibi olarak Tuzla'ya geldik. Simge, hayatta en önemli şey sağlık. Peki sağlığımıza ne kadar dikkat ediyoruz? Kullandığımız bardaklar ne kadar hijyenik? İşte bu konuda çok güzel bir proje geliştiren LEB Gıda ve Sağlık Ürünlerinde Elif Hanım'la beraberiz. Hoş geldiniz Elif Hanım, nasılsınız?
Teşekkürler, iyiyim. Sizler nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Öncelikle röportaj talebimizi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Ne demek? Ben teşekkür ederim buraya geldiğiniz için.
Teşekkürler. Sizi tanıyarak başlayalım isterseniz.
Öncelikle işletmeme geldiğiniz için teşekkür ederim. Adım Elif Koçyiğit, 38 yaşındayım, evliyim. Kariyer hayatımı işletme ve halkla ilişkiler olarak tamamladım. Bir süre özel sektörde çalıştım. 2017 yılında işten ayrıldım. Projemi hayata geçirmek için karar aldım. Bu yola girdim.
Çok güzel. Elif Hanım, maliyeti düşük ürünleri göz önüne aldığımız zaman peki sağlık açısından bunu değerlendirdiğimizde neler söylemek istersiniz?
Şöyle biliyorsunuz, tek parayla alınamayan şey sağlık.
Tabii ki.
Bütün sektörlerde sağlığımızla oynayabilecek birçok yola giriyorlar. Biz bunu bilerek ya da bilmeyerek kullanıyoruz. O yüzden tabii ki hastaneleri de biliyoruz şu an birçok hasta var ve çeşitli hastalıklar var. Bunların tek nedeni kanserojen ham madde ve GDO'su değiştirilmiş ürünler. Bizim ürünümüz cilde ve sağlığa uyumlu bir ürün olduğu için hani herkesin kullanmasını tavsiye ediyorum.
Evet, üründen bahsetmişken o zaman hemen şöyle gösterelim.
Evet.
Bize ürünün doğuşundan bahseder misiniz? Çok güzel bir bardak ağızlı aslında ürünümüz.
Evet, ürünümüz, ben gözlemci bir insanım. Birçok yere, yani yurt dışı ve yurt dışı seyahatlerimde birçok yeri gözlemledim. Maalesef kafe restoranlarımız mutfak ürünlerinde çok fazla özene göstermediğini fark ettim. Sağlık açısından böyle bir ürünü buldum. Patenti bana ait. Dünyada ve Türkiye'de olmayan bir ürün.
Çok güzel. Aslında hepimiz restoranlara, hastanelere, her yere gittiğimizde günlük hayatımızda bu bardakları kullanıyoruz değil mi Elif Hanım?
Tabii ki kesinlikle en önemli şey hijyen ve sağlık olduğu için ve bu dönemde de pandemi döneminde daha da bir hız kazandığı için, ki zaten önceden de böyle bir süreç vardı ama bu süreçte daha fazla hız kazandığı için bunu hayata geçirmek istedim. Böyle bir yola girdim. Bu tasarımı hayata geçirmek istedim.
Peki Ar-Ge aşamasından da bahsedelim mi?
Ar-Ge aşaması zorlu bir süreç oldu tabii benim için. Dünyada ve Türkiye'de olmayan bir ürünü üretebilmek
Geliştiriyor olabilmek çok tabii ki zorlu bir aşama.
çok çok zordu. Hem bunu insanlara anlatabilmek ve de insanlardan olumlu cevap alabilmek endişesi vardı. Tabii olmayan bir ürünü tasarladığım için Farklı zorluklar yaşadım. Mesela sanayi sanayi gezdim bu ürünün kalıbını oluşturabilmek için. Bunun zorluğunu da yaşadım. Bu benim bayağı uzun bir zamanımı aldı. İlk zamanlar 3D yazılımla yaptım. Prototip ürünler yaptırdım. Bunun bazında ürünün nasıl olduğunu gördüm ve hayata geçirdim.
Peki günümüz sağlık koşullarını göz önüne aldığımız zaman ürününüzün ham maddesinden de bahsetmek ister misiniz?
Ham maddesi cilde uyumlu, gıdaya uyumlu bir ürün. O yüzden herkesin gönül rahatlığıyla kullanabileceği bir ürün, kullanat bir ürün, sertifikalı, gönül rahatlığıyla bütün herkesin kullanabileceğini düşünüyorum.
Tek seferlik ama değil mi?
Bir kullanamaz, hayır kullanat, tek seferlik hijyen ve sağlık açısından önemli olan bir ürün.
Sürekli kullanamıyoruz evde de.
Kullanat, işletmelerde, evlerde bütün herkesin kullanabileceği bir ürün aslında. Ama kullanat bir ürün.
Peki maliyeti bunun nasıl? Çünkü maliyetten de az önce bahsetmiştik.
Maliyeti her bütçeye uyan, herkesin kullanabileceği, bütün herkese hitap eden bir ürün. Yani hijyen ve sağlık herkese ilgilendirdiğine göre bizim de bütçemiz, yani insanların bütçesi buna uygun bir ürün. O yüzden kesinlikle,
Çok güzel bir bardak ağızlı. Peki ürün gamınızı genişletmeyi düşünüyor musunuz?
tabii ki yani şu an ürünümüz saydam, şeffaf ve tatsız bir ürün. Talebe göre bergamot aromalı, nane aromalı, limon aromalı olarak tasarlıyoruz.
Bunları da galiba renkler olarak da ayırmışsınız değil mi?
Tabii ki evet, kesinlikle görsel olarak böyle.
Bardaklarımızın ağzındaki renklere göre de aroması oluyor.
Tabii ki talebe göre aroma katacağız. Bunlar Ar-Ge çalışmalarımız devam ediyor. Ona göre aroma katıp kullanılabilecek. Ama şu an şeffaf, sade ve kokusuz.
Şu an sade kullanıyorsunuz.
Sade kullanılıyor, evet.
Elif Hanım, sağlık ucuza alınmayacak kadar önemli diyoruz. Peki izleyicilerimize sağlık ve hijyen noktasında neler söylemek istersiniz?
Sağlığınız için ince çizgi diyorum. Her çay saatinde muhakkak LEB'i tercih edin.
Teşekkür ederiz Elif Hanım. Çok güzel bir sohbetti.
Rica ederim. Çok sağ olun. Teşekkürler geldiğiniz için. Çok keyifliydi.
Çok teşekkürler. Evet sevgili seyirciler, bugün Tuzla'da sizlere seslendik. LEB sağlık ve gıda ürünlerinde sizlerleydik ve ağızlığı, bardak ağızlığını konuştuk. Şimdi söz Simge Tertemiz'de.